Kıymetli kardeşim Tuğrul, hitabımdan da anlayacağın gibi bu name Selçuklu Sultanı Tuğrul'a değil, kendimle bir bildiğim öz karındaşım Tuğrul'adır. Ben derim ki, kurmayı konuştuğumuz yeni devlet düzeni tas tamam oturana dek, veliahtın kim olduğunu ilan etmemek cümle Selçuklu'nun menfaatinedir. Kararımız karardır. Gözü olana gün ışımıştır. Ağabeyin Çağrı.
Sultanımızın Alparslan'ı değil de beni çağırması, veliaht tayinini ertelemesi hayra alamettir değil mi Karaca?
Herkes sanki Alparslan çoktan veliaht tayin edilmiş de bir tek ilanı kalmış gibi davranır.
Kimiymiş öyle davranan?
Annen, baban, bütün oba, hatta sen bile. Ama bu obaya geldiğimden beridir gördüğüm bir şey vardır ki onu da benden başka bir tek Sultan Tuğrul'un gördüğüne inanırım.
Neymiş o?
Onun oturduğu o tahtta bir gün sen oturacaksın. Veliaht sensin. Aklıyla, bileğiyle, yüreğiyle o tahta yaraşan sensin. Bundan bir gün olsun şüphem olmadı.
Destur var mıdır Süleyman Bey'im?
Gel.
Bu nameyi Çağrı Bey'imiz gönderdi. Sultan Tuğrul'a bizzat teslim etmenizi çok mühim olduğunu söyledi.
Otağ köşelerindeki tahtta değil, saraydaki tahta oturacağına dair bir alamet daha.
Züleyha, ben sefere giderim lakin aklım sizde kalır.
Sen bizi değil, çıkacağın kutlu seferi düşünesin Hasan'ım.
Ben seferdeyken eğer yavrumuz doğar da er olur ise adını Alparslan koyasın. Kardeşim gibi bileği bükülmez, kılıcı kertilmez olsun.
Seferden zaferle döndüğünde kulağına ezanı inşallah sen okursun. Tek duam bu ayrılığın tez vakitte bitmesi.
Aşığa ayrılık olmaz, bilmez misin Züleyha? Ben nereye gitsem yüreğini yüreğimde, gözünü göz bebeğimde taşırım.
O vakit ben de bir şey vereceğim sana. Evladımız için yaptım. Benim onu taşıdığım gibi dönene kadar sen de bunu taşıyasın yanında. Döndüğünde koluna sen takarsın.